Sevgili izleyenler, şimdi de sırada mobilya ve dekorasyon bölümü var. Efendim, İngiltere'de yaşayan vatandaşlarımız Türk menşeli mobilya almak isterlerse ne tür seçeneklere sahipler? Sizler için Güney Londra'da bu sorunun yanıtını aradık.
Dünyanın neresinde olursa olsun Türk yine Türktür. Alışkanlıklarından kolay vazgeçemeyen bir toplumuz. Peki mobilyada durum nedir? Sizler için Güney Londra'ya, Catford'a gittik ve evinize neler alabileceğinizi araştırdık.
Sevgili izleyenler, İngiltere'nin başkenti Londra'da yaklaşık 500 bin dolayında Türkiye'li vatandaşımız yaşıyor ve bunlar çoğunlukla Türkiye'deki alışkanlıklarına burada da devam ediyorlar. Yemek kültürlerimiz öyle, evdeki mobilya seçeneklerimiz de öyle. Türkiye'den gelen Türk menşeli mobilya firmalarından birindeyiz. Merhaba Miray Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Burada Türkiye'li vatandaşlara ve diğer yabancılara ne tür seçenekler sunuyorsunuz?
Mağazamızın çok geniş bir yelpazesi vardır mobilya içinde. Çeşitli yatak odaları, yemek odaları, oturma grupları, sehpalar mağazamızda mevcuttur. Bunun yanı sıra döşekler, yorgan, yastık, nevresim takımları, bebek setleri, çocuk setleri, yatak örtüleri, çarşaflar da olmak üzere bir sürü seçeneğimiz var mağazamızda. Yabancı müşterilerimiz ve Türk müşterilerimizde yoğun bir ilgi oluyor. Bu yüzden de gururlanıyoruz.
Miray Hanım'ın da dediği gibi bol seçenek mevcut. Vatandaş kendini adeta Türkiye'deymiş gibi hissediyor. Ekonomik krizde olan İngiltere'de elbette ödeme seçenekleri vatandaşa yardımcı oluyor.
Miray Hanım, şimdi uzun bir yoldan buraya geliyorlar. Bu ürünlerin hepsi Türkiye'de üretiliyor, orada imal ediliyor ve buraya geliyor. Peki vatandaşların cebine bu ürünler hangi fiyatlarla yansıyor? Yani alması kolay mı gerçekten?
Şöyle söyleyeyim, öncelikle kalitesine göre ürünlerimiz gerçekten çok uygun fiyatlı ve müşterimize çok güzel fiyatlar sunuyoruz burada. Gelip görmeleri yeterli diyorum. Taksitli ödeme imkanlarımız var. 48 aya varan taksitli seçeneklerimiz var. Ve şimdi al 2014'ün yazında öde. Yani bir sene sonra, 6 ay sonra müşterilerimiz ödeyebilirler. Sadece beğenip almaları yeterlidir.
Alışverişte beyler daha nettir ama kadınlar kararsız. Bu kararsızlığa son vermek pek kolay olmasa da firmalar çözümler üretmeyi başarmış.
Şimdi şöyle bir durum var. Ben şahsen kendi annemden biliyorum. Türk hanımları çok kararsız. Onların bu kararsızlığını gidermek için siz nasıl bir yardımda bulunuyorsunuz?
Sizin de söylediğiniz gibi Türk hanımları evet kararsız ama bunun bir sebebi de Türkiye'deki evler kadar büyük değil maalesef buradaki evlerimiz. O yüzden beğendikleri ürünün daha çok sığıp sığmayacağı konusunda kararsız maalesef müşterilerimiz. Ama biz bunu da ortadan kaldırıyoruz onlar için. Bir kabus haline getirmiyoruz. İç mimar servislerimiz var. İç mimarımızı evine yollayıp beğendiği ürünün sığıp sığmadığını gösterebiliyoruz. Ayrıca mimarımız 3 boyutlu çizimler de yapıyor. Beğendiği ürünlerin evinde nasıl duracağına dair çizimler yaptığı için kafalarında herhangi bir şüphe kalmıyor.
Gerçekten çok güzel. Peki son olarak söylemek istediğiniz ne var Miray Hanım?
Son olarak şunu söyleyelim. İngiltere'nin her yerinde Türkler mevcut. Bu yüzden de kurulum ve teslimatı İngiltere'nin her yerine ücretsiz olarak biz yapıyoruz.
Mobilya alışverişinde uzmanlar kalite, dizayn ve bütçenin yanında karakteri de koyun diyor. Evde herkesin kendine ait bir köşesinin olması ise şart.